Castrol Magnatec'le İşin Doğrusu'ndan merhaba sevgili seyirciler. Çok değerli üstadımız, motor sporlarının efsane ismi Serdar Bostancı bu hafta da bizlerle beraber. Serdar abi hoş geldin.
Sağ ol Murat'cığım, nasılsın?
Vallahi iyiyim. Şimdi sana güzel bir soru geldi. Turgut Öneral sordu bu soruyu. Murat Bey merhabalar demiş. Evin ikinci aracı olan 2012 model 42.000 kilometredeki benzinli ve manuel vites aracımızın periyodik bakım kataloğunda 10 yıl ya da 15-150 bin kilometreye kadar şanzıman yağı için sadece kontrol öneriliyor. Her yıl önerilen bakım aralığı olan 15 bin kilometrenin dolmamasına rağmen araç ilk 5 yıl yetkili servis, sonrasında da özel bir serviste bakım gördü, görüyor diyor. Şanzıman yağının değişip değişmemesi konusunda sizden bilgi yardım rica ediyorum. Size ve Serdar Bey'e selamlar, sevgiler demiş. Biz de Turgut Bey'e selam ve sevgilerimizi iletelim. Şanzıman yağı ile ilgili burada katalog verilerini de yazmış. Şimdi bu durumlarda seyircilerimiz, kullanıcılar neler yapmalı Serdar abi?
Şimdi bir kere anladığım kadarıyla araç orijinal araç ve içinde orijinal şanzıman yağı var ve üreticinin önerdiği periyotlar var.
Hı hı.
Şimdi bunlardan bir tanesi yağın teknik özelliğiyle ilgili, bir tanesi de yağın 150 bin kilometredeki yıpranmasıyla, eskimesiyle, ezilmesiyle bile diyebiliriz ilgili.
Hı hı.
Normal şartlar altında bu durumda şu uygulanıyor. Bunlardan hangisi daha önce olmuşsa, yani senin aracın 15 bin kilometrede bile olsa, bırak 150 bin kilometreyi, eğer 10 yıl geçmişse aradan yağ bir nevi son kullanma tarihi geçiyor diye bir örnek verelim. Yani ilaçlarda olduğu gibi.
Şey diyelim yani bayatladı. Hani ekmek gibi hani bayatladı.
Evet, yani evet, aynen diyebiliriz. Bayattı. Yani aslında son kullanma tarihi diyelim.
Hı hı.
Çünkü zaten yani 10 sene yazılmasının sebebi o.
Hı hı.
10 yıl sonra eğer bu aracınız 15 bin kilometredeyse bile değiştirmeniz gerekiyor. Tam tersini düşünelim. Çok yüksek kilometreler yapıyorsunuz. Sürekli aracınızı kullanıyorsunuz. Daha ikinci senedesiniz ama 150 bin kilometre yapmışsınız.
Hı hı.
Bu durumda da 150 bin kilometreyi doldurduğunuz için yağınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani buradaki toleransları soracak olursanız, yani bu motor yağı olsa veya otomatik şanzıman yağı olsa toleranslar biraz daha dar. Yani artık günümüzde iyi madeni yağ teknolojileri var. Özellikle manuel şanzımanlarda çok iyi yağlar üretilmiş vaziyette.
Hı hı.
Yani bu hani 10 sene değil de 11 sene de olabilir. 100 bin kilometre değil de 150 bin kilometre değil de 160-170 bin kilometre, ama bu periyotlara gerildiği zaman kesin değiştirilmesi gerekiyor. Ben sorudan anladığım kadarıyla ikisi de gelmemiş arkadaşımızın aracında.
Hı hı.
42 bin kilometrede zaten.
2012 model diyor. O 10 senesi dolmuş ama 150 bin kilometre diyor. Araç 42 binde.
Yani 10 senesi dolduğu için değiştirmesinde fayda var. Dediğim gibi yani yağ Ki 10 sene, yani 10 sene bugün hani diğer maddelerde bir aldığınız makarnanın bile raf ömrü bundan çok çok daha kısa. 10 sene geçtiğine göre değiştirmesinde fayda var.
Aslında senin şöyle bir önerin de var. Hani yağ ve türevleri için verilen tarihten daha önce değiştirmeniz her zaman pozitif etki yaratıyor. Tabii bu bütçeyle de alakalı, kabul ediyorum ama aracın ömrü için, parçaların ömrü için o son kullanma tarihini beklememek de bir avantaj diyorsun.
Yani özellikle manuel şanzımana girdiğiniz zaman hem manuel şanzıman yağları çok pahalı ürünler değil, hem de manuel şanzımanlar birkaç litre yağ alıyor. Yani çok da maddi, yani değiştirirken yağ filtreleri, komplike şeylerin değiştirilmesi de gerekmiyor. Onun için çok pahalı da bir yöntem olmadığı için ben bir an önce değiştirmesini tavsiye ederim.
Evet, zaten 10 senede bir kere bu işlemi yaptığın için de çok da bakmamak lazım ama yine önerilen kaliteli bir şanzıman yağı ile yapmasında fayda var.
Yani orada tek nokta var zaten. Üreticinin önerdiği yağ.
Hı.
Yani eğer üreticinin önerdiği yağın dışına bir şey çıkacaksa değiştirmemesini bile tavsiye ederim. Yani <laughs> üreticinin önerdiği yağ. Çünkü diğeri direkt zarar verebilir, öbürü çok az zarar verebilir. Yani kesinlikle üreticinin önerdiği yağ.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Serdar abi. Sevgili seyirciler, Castrol Magnatec'le işin doğrusunda bu haftada yine sizlerden gelen bir soruyu yanıtlamaya çalıştık. Sorularınızı bize iletirseniz önümüzdeki haftalarda sizlerden gelen farklı konulardaki soruları burada Serdar Bostancı ile beraber yanıtlamaya devam edeceğiz.